Bu maçlar kaçmaza hoş geldiniz. Yine birbirinden önemli karşılaşmalar var Avrupa'da. Üzerine biraz konuşacağız. İlk olarak Serie A diyelim. Napoli-Inter karşılaşması. Tabii Inter ligin en az gol yiyen takımı, hücumda en iyi olan takımı ve şampiyonluğun en büyük adayı durumunda, liderler zaten. Hatta hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde rotasyonlu bir kadroyla oynamalarına rağmen geriye düştükleri maçta beraberliği yakalamayı bildiler. Bu da ne kadar konsantrasyon olarak da üst seviyede olduklarını gösteriyor. Napoli Real Madrid'e kaybetti ve biraz dengesiz bir sezon başlangıcı yaptı. Hoca değişikliği, takım içindeki kurgunun geçen seneki gibi devam etmiyor olması. Üstelik de Kim Min-jae dışında çok fazla bir ellerinden kaçırdıkları oyuncu olmamasına rağmen bu dengesizlik durumu var. Elbette geçen hafta Juventus'a puan kaybetmesinden sonra Inter'in Napoli bir şekilde Serie A'da yarışın içinde kalmak adına evinde bu maçı kazanmak istediği gerçeğini atlamamak gerekiyor. Şöyle bir baktığımızda iki tarafında gol bulabileceği bir karşılaşma olarak görünüyor. Beraberliğe de yakın bence karşılaşma ama ilk şöyle baktığımda iki tarafında gol bulacağı heyecanlı bir mücadele bizleri bekliyor diyebilirim. La Liga'da dev bir mücadele var. Barcelona ile Atletico Madrid arasında. İki takım da ligde otuz bir puanda ve Atletico Madrid Barcelona'nın üzerinde. Barcelona hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde kazandı. Keza Atletico Madrid de öyle. Ve bu sene Atletico Madrid Simeone'nin ustalık işlerinden birine benziyor açıkçası. Griezmann çok formda, ön tarafta Morata iyi işliyor, savunmayı oturtmuş durumdalar. Barcelona ise biraz geçen seneki şampiyonluğun ardından oyun anlamında duraksama yaşıyor. Tabii yine de iki yeni Portekizli'nin, iki Joao'nun, Felix ve Cancelo'nun çok üst seviyede olduğu, İlkay'ın zaman zaman bu takıma önemli katkı verdiği, Lewandowski ve Rafinha'nın yükselişte olduğunu atlamamak lazım. Son beş maçın üçünü Barcelona Atletico Madrid'e karşı kazandı ve evinde de iyi bir grafik gösteriyor bu anlamda. Biraz Xavi'nin akışkan oyunu konusunda eleştiriler var ve bu dev maçta bir reaksiyon gösterecektir Barcelona. Atletico Madrid oyunu kilitleyebilir bir Simeone ustalığı olarak ve zaman zaman Barcelona'nın savunmada yaşadığı sorunları geçiş oyunlarıyla çözebilir. Ama ben Barcelona'nın bu maçta galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Premier Lig'de dev bir maç var. Manchester City-Tottenham mücadelesi. Tottenham bu sene Avrupa'da yok. Bunun biraz rahatlığını yaşıyorlar diyeceğim ama ligde de o kadar sakat verdiler ki zaten Avrupa'da da olsalar herhalde biraz sayı anlamında kısıtlı kadroyla iyice duvara çarpacaklardı. Manchester City hafta içi iki sıfır geriye düşmüş olmalarına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde maçı üç iki kazanmayı başardı. Şimdi Haaland'ın yine kırdığı bir rekor var. Oyunda bir yükseliş var. Ama şu da atlanmasın, Premier Lig'de dev bir şampiyonluk yarışı var. Yani bu sene City'nin işi her zamankinden daha zor gibi görünüyor. Zaten takılmaları da ince ince görebiliyoruz. Tottenham'ın özellikle Van de Beek ve James Maddison sakatlıklarından sonra sınırlı sayıdaki kadrosunda problem yaşadığını, zaten bunun da oyuna yansıdığını görmek çok net bir durum. E Bentancur sakatlıktan döndü. Geçen hafta yine bir sakatlık yaşadı. Biraz Son'un ayağına bakıyorsun hücumda mecbur olarak. Kulusevski'nin yaptıkları önemli olabiliyor. Udogie'nin savunma hücum katkısı yine çok kritik. Biraz kişilere sayısal anlamda da bağlı. Zorlanacaktır Tottenham. Golü bulabilme ihtimali elbette var. Ama bu maçta ben Manchester City'yi galibiyete yakın görüyorum. Bundesliga'da sezonun en keyifli maçlarından biri bizi bekliyor. Leverkusen'le Borussia Dortmund arasında mücadele ve bu sene Xabi Alonso önderliğinde Leverkusen adeta uçuyor. Bunu söyleyebiliriz. Son yılların en müthiş sezon performanslarından biri. on iki maçta hiç kaybetmediler. on bir galibiyetleri var. Boniface'in bir dört haftadır golden uzak kalması tabii bir ufak belki sıkıntı olarak görünebilir ama telafi edebiliyorlar. Özellikle orta saha üzerinden bunu. Diğer tarafta Terzic'in Dortmund'u da hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde kazanarak geliyor. Oyundaki gelişimi görüyoruz. Ben açıkçası Leverkusen'in peri masalı sezonunda olduğumuzu düşünüyorum. Ve Xabi Alonso'nun da teknik direktör olarak tarihi imzasını atacağı sezonda olduğumuz fikrindeyim. Zaten bunu görüyoruz da. Dortmund bu maçta gol bulabilir. Zaten Leverkusen de bulacaktır. İki tarafın da gol bulacağı bir mücadele, oyun anlamında keyif alacağımız bir mücadele olacak. Ama galibiyet olarak Leverkusen'in o üç puana yakın olduğu fikrindeyim. Evet, bu hafta da bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?